Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, on Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Ee, evet arkadaşlar, bu sefer baştan söyleyeyim, sansür engelini aşabilmemiz için lütfen abone olun, beğen koyun, e, yorum yazın, paylaşın. Peki arkadaşlar, çünkü yani bayağı zor, zorlanıyoruz. Ee, aramalarda bile görünmüyor görüyorsunuz. Kendi <laughs> kendi videomuzu bize göstertmiyor YouTube. Şimdi arkadaşlar geçen e, hani diyorlar ya başlamadan beğen koyun diyorlar ya, artık biz de öyle yapacağız galiba. Unutuluyor çünkü sonlara doğru. Uzun olduğu için bazen videolar. Şimdi geçen gün e, Yahudi şehri Selanik ordusundan bahsettim arkadaşlar. Kitaptan bahsettim değil mi? E, şeyden The Story of the Salonika Army kitabından bahsettim size. Price e, G. Warden, George Warden. E, aynı zamanda bu biliyorsunuz şeyi yazdı. E, Pera Palas olayını yazan, e, Extraordinary Correspondent e, kitabını yazan, yani çok özel muhabir kitabını yazan. Orada işte Pera Palas'ta e, e, şeyin e, Mustafa Kemal'in e, e, valilik istediğiyle ilgili, iş istediğiyle ilgili görüşmeyi aktaran kişi. Yani bunlar hem subay hem casus, e, ondan sonra hem yazar hem ondan sonra e, hobileri var böyle işte e, Mevlevi falan takılıyor, bilmem ne takılıyor falan. Şimdi arkadaşlar ben e, şu video, tamam mı? Bakın Yahudi şehri Selanik Ordusu demişim. Şuraya bak, izlenmeye bak arkadaş, arkadaşlar. beş yüz bile değil. Bir kitap paylaşıyorum ya. Türkiye'de olmayan bir kitaptan bahsediyorum. Şimdi e, Selanik ordusundan bahsediyorum. otuz bir Mart ayaklanmasını gelip işte on iki bin insanımızı öldüren Osmanlı'da. Ta Selanik'ten kalk, gel Beşiktaş'a. Bu arada Beşiktaş önemli arkadaşlar. İşte Yıldız Sarayı'nın olduğu yer. Gel on iki bin insanımızı öldür ve git. İçinde Mustafa Kemal var arkadaşlar. Kol, kol ağası olarak. Değil mi? Kol ağası, evet. Yani yüzbaşı ile binbaşı arası. <clears throat> Kitabın e, bir saniye başını gösterdik mi? Dur. Başını göstereyim. Şöyle
Salonika Army.
bu kitap arkadaşlar.
Salonika, Süleyman, Süleyman. The, the story of story of the Salonika Army, Salonika, Süleyman, Süleyman.
Hani şeyler Yahudiler konuşma tarzı vardır ya, o anlamda. Şimdi hemen e, devam ederken işte arkadaşlar bakalım. Bu arada arkadaşlar böyle videoyu gösteriyorum. E, izlemeyenler e, buradan işte kopyalar şey yapar, izler diye.
Video yapıyor. Saçma derken bununla ilgili video yapıyor ama tabii e, bir, bir takım yerleri de okşuyor. Biz öyle değil. Biz direkt girdik bodozlamadan. Aa, peki. E, kolay gelsin.
Tam gitmeden önce.
E, bu arada arkadaşlar şeyi göstermedim. Birkaç resim vardı. Bu diğer videoda gösterdiğim için.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi burada e, iki tane e, kumandan var. İşte sağda gördüğünüz gibi belirgin artık. E, bana göre sağda. E, arkadaşlar Selanik'in Selanik'in e, İngiliz komutanı varmış. Yani Selanik'ten sorumlu. Selanik o e, British Selanika Army komutanı varmış. Ve Sırp komutanı da varmış Selanik'in. Tamam mı? Yani hani nasıl İngiliz, e, İstanbul işgal edildiğinde Harrington var ya, e, İngiliz e, şey ne derler, İngiliz İstanbul o, Ordu Komutanı. Bu da Selanik Ordu Komutanı. E demek ki Selanik işgal altında demek ki. İşgal altındaki bir yer işgali bırakıyor. E, İstanbul'a e, İstanbul'a darbeye geliyor arkadaşlar. E, Mustafa Kemal de önemli adamlarından biri içlerinde. Yıldız Sarayı'na gelecekler. Yıldız Sarayı'nı yağmalayacaklar. Mustafa Kemal de işte oradan bir gerdanlık çalmış biliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ben <laughs> şey şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Bu, bunu e, onun için paylaşıyorum. Bakın dikkat edin. Allah'tan birisi sordu. <clears throat> Abi dedi, tam ismi ne dedi bu adamın dedi. Bu İngiliz komutanın tam ismi ne dedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de dikkat ettim böyle hem subay hem casus işte hem e, e, ne bileyim yazar çizer olan adamların isimleri, o kadar çok ismi var ki takip etmekte zorlanıyorsunuz. Takip edemiyorsunuz. E, mesela şey yapmıştım, e, yerime Cumhurbaşkanı olur musun diye bir adam vardı. İngiliz elçi vardı. Adamın ismi bir yerde durmuyor arkadaşlar. Takip edemiyorsun. Orada başka, orada başka, orada Halifax, orada bilmem ne falan. <clears throat> Neyse bu adam arkadaşlar ismi dikkat edin. George Milne. George Milne. Selanika Army Komutanı arkadaşlar. Selanik İngiliz Selanik Ordusu e, komutanı. Tamam mı? Bakın. George Milne. Tamam mı? Bunu bir kenara koydunuz mu? Koydunuz. Peki bekleyin şimdi. Yani belki küçük bir ayrıntıdır ama kenarda kalsın diye devam edeceğim buna videoya. Arkadaşlar kısa bilgi vereyim yine de. Yine kanıma dokundu bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani hep böyle iplik söküğü gibi gidiyor. Ee, şurası şeyime zoruma gitti. Arkadaşlar bakın bir sürü isim. George Milne, George First Baron Milne karıştırıyorlar. George Francis Milne, Britanyalı Mareşal bin dokuz yüz on altı yılında Makedonya'daki e, Britanya kuvvetlerinin başına geçti diyor. Bak öncesi yok ama. Niye şey Selanika yok? Bir darbeye gelecek. Ee, arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuz yılında da e, Britanya İşgal Kuvvetleri tarafından kuvvetleri komutanı olarak İstanbul'a girmiş bu adam.
Selanika Army'nin başındaki olan adam İstanbul'a girmiş arkadaşlar. Tamam mı? Neyse doğ- doğumu Aberdeen, İskoçya, Londra'da ölmüş. Buradaki bilgiler var. Tamam mı? Ee, bir de görsellere bakın şöyle. George Milne. Tamam mı? Bu arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar o G Milne, bu da G Milne, G, G, C, C. O George Milne, bu da Gordon Milne arkadaşlar. Ya belki küçük bir ayrıntı olabilir ama kenarda kalsın diye paylaşıyorum. E, ne alakası var da diyebilirsiniz. E, bu da Milne arkadaşlar. E, bu da Beşiktaş'a geliyor. Gordon Milne. E, doğum yerlerine baktım. E, tamam kuzeye gidiyor. Manchester'ın altında Preston'da. Preston'a gitmiştim. Preston doğumda doğmuş bu. O Aberdeen'de, daha yukarıda, İskoçya'da doğmuş. E, Gordon Milne e, Beşiktaş'a geldi. Soy isimleri aynı ama bir akrabalık bulamadım. Bir ilişki bulamadım. Tamam mı? E, e, Beşiktaş'a geliyor arkadaşlar. Gordon Milne Beşiktaş'a geliyor. Yani otuz bir Mart ayaklanmasının yapıldığı merkezi Yıldız Sarayı'nda olduğu yere Beşiktaş'a geliyor. Gordon Milne. Ee, bir daha bakalım şöyle, hem de şey görsellerinize bakın bir. Bu arkadaşlar. Gordon Milne. Acaba tesadüf mü diyorum bilmiyorum yani. Sadece küçük bir ayrıntı sor- soruyorum sadece. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. E, pardon pardon dur, ona gelmedik daha, dur. Heh. O dönem e, şeyi Gordon Milne'in geldiği dönemde Beşiktaş'ın başkanında MİTçi Süleyman Seba var arkadaşlar. MİTçi diyorlar ya, yani işte, <laughs> bizim istihbarat teşkilatlarını böyle aşağılıyorlar ama C I A'yı yükseltiyorlar, işte e, M I altıyı yükseltiyorlar falan. Fakat işte o zaman da e, MİT de şimdi de bilmiyoruz ne kadar Amerika'nın kontrolünde, işte İngiltere'nin kontrolünde olduğu için e, bizde ilgisi yok. Şimdi bu mesela Süleyman Seba arkadaşlar e, yeri neredeydi? Dur bakayım. E, Yıldız Yokuşu değil mi? Dur dur dur. İstanbul Şubesi, MİT İstanbul Şubesi e, Barbaros Bulvarı'ndan çıkarken arkadaşlar, çıkarken sağ tarafta bilirsiniz. Sağ taraftaydı. Orada çalışıyordu. Hatta şey görünüyordu. Et, Et Balık Kurumu'nda çalışıyor görünüyordu. Senelerce sakladı. Ha, ben e, Süleyman Seba'nın kardeşiyle tanıştım. Alibeyköy'de bakkaldı. Fakat araları iyi değildi. Süleyman Seba'nın kardeşi. Adamın ismini unuttum. Enver'di galiba. Ee, kardeşi evet. Çok ilginç. İşte o zaman e, keşke bir röportaj falan yapsaydık adamla. Şimdi e, Süleyman Seba dönemine denk geliyor. E, Gordon Milne'in getirilişi. E, evet.
Bir saniye. Vallahi arkadaşlar e, yani olaylar arasında korelasyon kurmak, bağ kurmak yani çok doğal bende, bilmiyorum. Hoşuma da gidiyor. Elimde de değil. Elimde de değil. Artık zamanla oluşmuş meleke. Çok e, küçük bir noktayla bir başka şeyin arasında bağ, bağ e, naçizane kurabiliyorum. Şimdi e, Beşiktaş dedik. Beşiktaş neydi? E, otuz bir Mart ayaklanmasında yani Selanik, Selanik ordusunun yaptığı darbede işte Yıldız Sarayı e, Beşiktaş bölgesinde olduğu için şöyle önemli. Bak, of, insanlar asılıyor değil mi? Oo, hiç acımamışlar ha. İnsan asmışlar. Aman Allah'ım. Of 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 of. Ulan. Selanik'ten gel. Bizim insanımızı as ha. Sen orada Selanik'i kurtarmaya çalış çalışma. Yani Selanik'i, senin o sahte atanın olduğu yeri kurtarmaya çalışma. Gel buraya İstanbul'a, Beşiktaş'a, Yıldız Sarayı'nı yağmala. E, Mustafa Kemal işte gerdanlık çalsın. Diğerleri neler çaldı bilmiyoruz. Ondan sonra bir de insanlarımızı as ve git. Neymiş efendim? E, Şey varmış. Ee, e, gericilik bilmem ne hortlamışmış da işte şeriat getireceklermiş de ne şeriat olan Osmanlı zaten e, dini e, kurallarla kısmen de olsa yönetilen bir yer. Yani neyi getirecek? Neyin gericiliği, neyin irticası? Tamam arkadaşlar. <clears throat> Bu da Beşiktaş. Bunu da kenara koyun. Devam ediyoruz. Arkadaşlar e, bu kişi Richard Moore. E, biliyorsunuz Roger Moore'dan da bahsedeceğim size. Kaygısızlar vardı. The, The Persu- Persuaders, Persuaders, Kaygısızlar dizisi. Orada da Roger Moore var. E, arkadaşlar İstanbul, Türkiye'nin İngiltere e, e, Ankara Büyükelçisiydi. Sonra on beş Temmuz'daki katkılarından dolayı, darbesindeki katkılarından dolayı ödüllendirildi. on beş Temmuz darbesinden bahsediyorum. Ödüllendirildi ve şeyin M I altının başına geçirildi, tamam mı? Sempatik bir insan. Öyle. E, e, Beşiktaş hayranıydı. Cık, Allah Allah dedim ya, bu şey olsun yani hobi mi hiç aklıma gelmedi. Ho işte Fenerbahçe'de olabilir, Beşiktaş'ta olabilir, şey Galatasaray'da olabilir. İşte şirin görünmeye falan çalışıyor diye düşündüm ama öf, kafam ağrı girdi. E, şimdi bakınca bunları birleştirince cık, Allah Allah. Bu bir tesadüf olamaz arkadaşlar. Bu adamın, bu kişinin Beşiktaş'ı seçmesi, Beşiktaş'ı seçmesi e, tesadüf olamaz mı? Yine de soru diye soralım yani. Hadi size de soralım. E, tesadüf olabilir mi acaba? Bakın burada Beşiktaş başkanları işte şey yapıyor. E, ödül falan veriyor. E, Bahçeden mesela bakın burada e, şey yapıyor, kartal işareti falan yapıyor. Bu arada on beş Temmuz'da arkadaşlar Beşiktaş Vodafone stadına biliyorsunuz helikopterler indi. E, Beşiktaş Vodafone stadı çok et, şeydi yani hmm, bir rol oynadı. E, işlerine yaradı yani Beşiktaş stadı. İşlerine yaradı derken işte bu darbeyi planlayanlar, bu Kemalist bilmem ne darbesini planlayanlar. Bu arada tekrar söylüyorum, kim elçi ise o dönem on beş Temmuz'da e, Amerikan elçisi, Fransız elçisi e, hepsi şey yapıldı. Terfi edildi arkadaşlar. Tamam. Bunu da kenara koyun. Değerlendirmenizi yapın. Devam ediyorum. E, bu acı bir olay. E, on Aralık iki bin on altı yine e, Dolmabahçe Beşiktaş çevresinde, bak Beşiktaş'ta bir patlama olmuş arkadaşlar. E, on Aralık iki bin on altı. E, burada aşağı yukarı e, polis, polisler şey yap öldürülmüş. Çoğu çevik kuvvet polisleri olduğu açıklanmış. kırk dört kişi öldürülmüş arkadaşlar. Ölmüş yani. Ölmüş. E, bunu da bir kenara koyun. E, buradaki e, bombanın cinsiyle ilgili daha önce başka bir program yapmıştım. Neyse ayrıntıya girmeyelim orada. Devam edelim. Arkadaşlar burada on beş Temmuz'u anlattığım bir video var. Bakarsınız yine. Yine fazla yeterince izlenmemiş ama e, Masonik İngiliz darbesi. Ne İngiliz yani işte e, e, şey artık e, bir ortaklaşa bir şey var. Koalisyon var yani Amerika'nın bir bir kısmı, işte Fransa'nın bir kısmı ama e, şey Masoniklik gör, görüyorum yani. E, darbe yani darbe yapıldı arkadaşlar. Yani ha, işte bugün işte ona bakacaktım. Filler ve çimenler şey filler filler tepişti arkadaşlar. Çimenler ezildi. Çimenler burada iki yüz elli yedi kişi. Onlar bir fillerin çekişmesi. Bunu ayrıca bir video yapmam lazım. E, fillerin tepişmesiydi arkadaşlar. Hangi taraf? İşte bir taraf e, Amerikan kontrolündeki Fethullahçılar olabilir. E, bir taraf işte Kemalistler zaten. İngiltere kontrolündeki Kemalistler olabilir. Tamam, bunların te- tepişmesiydi. Şey falan hikaye yani. E, ha isterseler Hümeyni gibi birisini de getirtebilirler Türkiye'ye. Böyle bir güçleri var, böyle bir yapılanmaları var yani Türkiye içinde öyle bir ağ oluşturmuşlar. Tamam. Bunu da koyun kenara arkadaşlar. Şimdi şurada da şeyden bahsediyorum bakın. beş yıl önce yaptığım bir şey. altı yedi Eylül olayları arkadaşlar bin dokuz yüz elli beş. bin dokuz yüz elli beş.
altı yedi olay, e, olayları. Ee, burada arkadaşlar <laughs> olaylar başlamadan önce e, hani James Bond var ya, meşhur James Bond. E, onu onun yazarı on iki kitap yazmış. Ian Fleming, Fleming diye bir adam. Çok da çirkin bir adam. Bu arada arkadaşlar casusların gerçek olanları çirkin oluyor. Ee, şey pardon. Gerçek olanları çirkin ama e, şeye yansıyanları, sinemaya yansıyanları ise yakışıklı oluyor. Mesela Ian Fleming, James Bond'u yazan adam, yaratan adam. Kendisi de casus ama çirkin bir adam. Jamaika'da yaşamıştı. En son Jamaika'da ölmüş. Orada evi var. Ama onu oynayan şey, yani James Bond'lar yakışıklı mesela. Yine aynı şekilde e, Brett Lord Sinclair vardı biliyorsunuz. Oraya geleceğim. Kaygısızlar diye bizde. The Persuaders e, dizisinde. E, oradaki Brett Lord Sinclair gerçek bir casus. Türkiye sorumlusu arkadaşlar. Tamam mı? O filmi de bize şey yapmışlar. Yani bizim casus, biz, biz, bizden sorumlu casusu bize satmışlar. E, onu oynayan da mesela adam çirkin. Baktığınız zaman fotoğraflara Brett Lord Sinclair. Ama ke- e, oynayan Roger Moore yakışıklı bir adam. Onu da ekleyeyim. Şimdi bu e, İstanbul e, kanlı olaylar altı yedi olayları, yani işte vatandaşlarımız var ya, Rum vatandaşlarımızın, Ermeni vatandaşlarımızın dükkanları basıldı edildi. İşte bir yerden düğmeye basıldı. Daha başlamadan haberi var şeyin, James Bond'un. İstanbul'a gidiyor bir gazete adına. Bu bak bu, bu videoda anlatıyorum arkadaşlar. Bakın. Tamam, buradan bakarsınız, kopyalarsınız eğer yasaklı değilse, engelli değilse. <clears throat> Olay başlamadan gidiyor. Olayı arkadaşlar şey yapıyor. Haberleştiriyor. Hemen gazetesine geçiyor. İngiliz gazetesine geçiyor. Burada anlatıyorum. Tamam. Onu da not edin kenara. Ee, devam edelim. Ee, pardon. Devam edelim. Heh. Şimdi e, İyiyim filme geldik mi? Gelmedik. Bir dakika. Şu. Arkadaşlar bu filmi hatırlıyorsunuz değil mi? Çocukluğumuzun filmi. Müziği çok güzel bunun. Ee, işte Roger Moore burada. Kaygısızlar yani. The, The Persuaders e, diye, yani ikna edenler e, orijinali ismi. Bizde bize kaygısızlar olarak çevrilmiş. Buradaki Roger Moore aslında e, ha şu şu videoyu da anlatıyorum değil mi? Nerede o? Dur bir saniye. Şurada. Ha arkadaşlar ya bakın, bu videoyu da anlatıyorum ya. Bakın kaç, iki yıl önce. Ya bin bile izlenmemiş. Buyurun abi. Ulan nasıl bir engelleme bu böyle ya?
Ee, arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cuma. Ben Bahattin Çağdaş.
İki sene önce.
Şu kitaptan bir şey göstereceğim size. Dikkatimi çekti. M on altının kitabı.
M on altı değil. M I, işte I demek lazım.
Şöyle kalın bir kitap.
I.
Ee, bin dokuz yüz dokuz ile bin dokuz yüz kırk dokuz arasındaki dönemi anlatıyor.
M on altı.
Şimdi e, bir fotoğraf dikkatimi çekti burada. Birçok şey dikkatimizi çekti. Sadece or- orayı orayı paylaşacağım şu anda. E, zamanı geldiği zaman. Şöyle.
Evet. Tamam. Kayıt.
Arkadaşlar e, yetmişli yılların e, ortalarına doğru bir dizi vardı. Yine bir İngiliz dizisi vardı. E, müziğiyle falan böyle çok etkileyici. İşte bir Amerikalı vardı, Tony Curtis. E, Kaygısızlar diye Türkçe'ye çevirmişti. E, Persu- Persuaders, İkna Ediciler orijinali. E, işte Tony Curtis oynuyordu. Macar, Macar Yahudisi. E, ondan sonra İngiliz İngiliz'i de şey oynuyordu. Roger Moore oynuyordu. E, bayağı etkileyici bir film. İsmi e, Brett Lord Sinclair'di.
Tamam. Tamam dedik.
Koyamıyoruz çünkü şey e, Sinclair'di.
Evet.
İsim falan sandık. Şimdi bu kitabı alınca, görünce
Abi arkadaş laf olsun diye ben, biz ben zannediyordum Brett Lord Sinclair arkadaşlar. Gerçekmiş.
abi Sinclair e, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dokuz arasında e,
Duydunuz mu? yirmi üç otuz dokuz arasında çok kritik bir dönem. Cumhuriyet kuruluyor. Ee, Mustafa Kemal öldükten bir sene sonraya kadar kalıyor ve gidiyor. Göreve bak, çok önemli bir görev. Brett Lord Sinclair arkadaşlar. Bu dizide oynayan adam. Yani bu dizide oynayan adam derken yani işte e, bu şeyi replikası, taklidi.
e, M on altının o, o dönemki S I S, e, Secret
Hala on altı diyorum ya. Üf. M I I Intelligence Intelligence altı Intelligencia
e, Intelligence Service, e, gizli e, işte gizli servis anlamında e, S I S'in yani başkanıymış.
S I S. Evet. Arkadaşlar S I S'in başkanıymış. O da Brett Lord Sinclair bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dokuz, aman Allah'ım.
Soyadı Sinclair. Sinclair. E, ön ismi de Hook. Hook. Hugh Grant gibi. Hook. Şöyle.
Ha, soyadı benzerliği pardon.
Tamam, bir bakın önce şeye. The
Şöyle atlayarak gidelim.
E, bir saniye. Evet. Kitabı şöyle bir kitap.
Tamam.
Bakalım paylaşacağız.
Gördük.
E, ya e, yani şey gibi değil. Roger Moore gibi benzemiyor ama
Yakış, evet, çirkin bir adam.
Roger Moore'a benzemiyor ama şu abi arkadaşlar. Ee, nasıl göstereyim? Şöyle mi göstereyim? Şöyle mi göstereyim? Şu şu.
Neyse arkadaşlar, bu, bu gördüğünüz işte bu adam Sinclair, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dokuz arası Türkiye'den sorumlu. Kim bilir ne, neler vardır bu adamda, bunun hatıralarında. Evet. Onu da şey yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. on Aralık iki bin on altıda Beşiktaş patlamasında kırk dört çevik kuvvet polisinin ölümüne sebep olan şeyin, bombanın hangi ülkeye sahip, ülkeye ait olduğunu Selçuk Özdağ Bey'e sorabilirsiniz, milletvekili. Selçuk Özdağ Bey'e sorabilirsiniz. Dedikten sonra evet arkadaşlar, nereden girdik, nereye çıktık? Selanika ordusunun başındaki kişi İngiliz komutan George Milne. George Milne daha sonra İstanbul'a, İstanbul'un işgaline, İstanbul işgale geliyor Selanik'ten. E, oradan çıktık yola, e, şeye geldik. Gordon Milne Beşiktaş'a geldik arkadaşlar. Gordon Milne Beşiktaş Teknik Direktörlüğünü yaptı. Oradan Mitçi Süleyman Seba'ya geldik. Ha, burada Mitçi Süleyman Seba e, şeyden sorulmuş arkadaşlar. Komünist ve sosyalistlerden sorumluymuş. E, o masaya bakıyormuş yani onları cezalandırmak için, onları ihbar etmek için. Ondan sonra fakat çarşı grubu arkadaşlar komünist, yani Beşiktaş'ın çarşı taraftar grubu çarşı komünist ve sosyalist arkadaşlar. Bunu nasıl halletti Seba anlamış değilim veya bu çarşıya sormak lazım. Süleyman Seba'nın bu tarafını biliyor musunuz? E peki nasıl beraber şey oldunuz, beraber oldunuz e, diye şey yapmak lazım. Evet, oradan e, oraya geldik. E, Yıld- Beşiktaş'a geldik oradan. Yıldız Sarayı'na geldik. E, ondan sonra Beşiktaş'ta e, e, İngiliz İstihbarat Başkanı'na geldik, Richard Moore'a. E, Vodafone saldırısı şey on Aralık iki bin on altı şeyden bahsetti, bahsettik. E, patlamadan bahsettik. E, on beş Temmuz'daki paydan bahsettik falan falan arkadaşlar. Peki e, kolay gelsin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. E, paylaşın, beğenin, yorumlar yazın. Görüşmek üzere diyorum. Peki, kolay gelsin.